Toca Boca.
Diğer
Bölümüne hoş geldiniz. Başlayalım.
Ya gideceğim bunları getireceğim.
Bana bak, ben sana git demedim mi? Bir de abime bulaşma demedim mi sana ben? Allahu Ekber. <laughs> Bana bak, bir daha benim abime bulaşırsan seni saçını çekmekle bırakmam, yüzünü ağzını yırtarım.
Nereden biliyorsun ben senin abine bulaşacağımı?
Gerizekalı, burada başka bir yer mi var? Tabii ki de abim için geliyorsun. Başka kimin, kim için geleceksin?
Ya he, sen kendi şeylerini uydurma.
O zaman git buradan, git.
Gitmiyorum, ne olmuş?
Şimdi saçını asılır bunun. Bu yerlere falan düşer tokası. Git, git o zaman, git.
Merhaba, ne alırdınız? Merhaba, ne alırdınız?
Ee, şey ben ee, şey ee, ne alsam sinirden de aklıma gelmiyor. Latte istiyorum. Burada latte bulunmaz. Burada kahveler bulunmuyor yalnız. Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Bubble tea istiyorum.
Tamamdır, bubble tea'miz var. Siz ne istersiniz?
Ben de bubble tea, ben de, ben de.
Tamam, hemen geliyor.
O zaman dört tane bubble tea.
Hemen alıyorum.
O zaman dört tane bubble tea veriyorum.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Buyurun, geliyorum. Bir dakika. Ne istemiştiniz?
Ben kararımı değiştireyim de oradaki böyle e, şu geliniz benimle lütfen.
Tamam.
Hmm. Adını bilmiyorum ama şu robottaki şeylerden seçmek istiyorum.
Tamam. Robotumuzu açalım. Bakın burada gösteriyorum zaten.
Hmm, burada çilekli var, muzlu var, yaban mersinli, e, marullu ve çilek.
Hangi?
Çilek de olsun ya.
Tamam.
Tamam hanımefendi, çilekli vereceğim.
Yapar mı?
Buyurun.
İçilme, içilme. Of, içtim. Bir tane daha istiyorum. Şunu alabilir miyim?
Hı hı.
Ee, bir tane muzlu istiyorum.
Muzlu.
Buyurun.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim. İki tane daha istiyorum da ellerim dolu şu anda. Birazdan söyleyeceğim.
Tamam. Ben getiririm.
Kanka sen muzlu istemiştin. Al. O vay be, bize getirmek yok. Abi cani misin? Getireceğim. Bekle bir ya, Allah Allah. Geldim.
Başka neyle istersiniz?
Em, abim yaban mersinli istedi.
Tabii.
Tamam.
Buyurun.
E abimin arkadaşı da yaban mersini istedi aynı şekilde.
Buyurun.
Oy.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Rica ederim.
Tut. Tut abi.
Kanka iyi ki de gelmişiz. Çok güzel buranın içeceği.
Gerçekten ya. Harbiden ha. Harbiden. Hadi kalkalım artık ama. Daha hediye alacağız.
Doğru.
Şimdi konuşacağız. Sana yazık da bana değil mi? Çık giden hiç geri gelir mi? Duydun işte seni ev home'a gitsinler. Evus. Sen buranın sahibisin. Evet. Bugün de açtık vallahi. Ee, kolay gelsin abi. Diğerleri başka bir yerde şu anda. Kolay gelsin abi. Arkadaşıma hediye alacaktım. Gir abim, gir al. İçeride maskot var, o size yardım edecektir. Tamam. Hayır. Ee, ne alabilirsem burada da güzel bir şey yok ki ona göre. Çekilir misiniz?
Ya ne kızıyorsun? Allah Allah.
Çekil be.
Öf.
Uğraştığımız şeye bak.
Gel kızım gidelim.
Onun yüzünden kız olduğunu nasıl anladın ya? Hmm, şu saat güzelmiş ha. Bu saat alayım ona. Bu, bunu alayım. Başka ne alayım? Ay yastık alayım ona. Yastık. Şunu alayım bir tane. Yatağıyla uyumlu olur. Başka da bir şey alamıyorum. Zaten giderim bir şeyler de alırım şimdi. Merhaba, kolay gelsin maskot abi.
Merhabalar.
Ya sana mı diyorum, çekilir misin? Sıra var burada. Hoş geldiniz. Hemen şuradan geçiyorum. Kolay gelsin. Evet, şimdi nereye gidebiliriz? Alışveriş için. Neresi olabilir?
Bence orası eğlence merkezi.
Orası Luna Park ama.
Tamam, şuraya gidelim.
Orası otel kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Şuralar yan taraflar var mı?
Hayır.
Burada burası güzelmiş.
Orada ben aldım ama.
Kahve.
Bütün hepsini aldım oraları. Başka ne alabiliriz arkadaşlar?
Ee, ne alabiliriz? Şurası neresi?
Hayvan kulübesi orası.
Burada alışveriş yeri yok kanka ya.
Aslında hayvan alabiliriz birisine hediye olarak, kedi köpek.
Hediye paketi yapılmaz ki o.
<laughs> Doğru. Heh, oraya girelim.
Seni buldum. Ah, bir tane şu bakım yağından olsun. Bir dakika, bunu kim alıyor lan? Şu bakım yağından alayım bir tane. Hanımefendi poşet alabilir miyim?
Tabii ki de.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ay çiçek alasım geldi ama yanlış anlaşılır. Ay küçük bir cüreye şunlardan mı alsam? Kardeşi var ya onların ama kötü hepsi erkek oyuncağı ya. Kız o. Burada bir şey yok zaten ya. Nereye gidiyor burası? Ay çok güzel. Ay burada yılbaşı süsleri var. Evi süsleriz. Ben bunlardan alacağım vallahi. Bir tane alırım yani. Yalan konuşamam şu anda. Bunu buraya bırakıyorum hanımefendi. Bunu bana ayırın olur mu?
Olur.
Bir ikinci kata gideyim bakayım ya.
Hmm, kıyafet çok güzelmiş.
Hanımefendi bir şey sorabilir miyim?
Buyurun sorun.
Buyurun sorun.
Buyurun.
Ee, burada kız kıyafetlerine uygun bana bir şey önerebilir misiniz?
Bir bakalım gelin. İleride bir bakabilirsiniz. Şunlar.
Ay makyaj da varmış herhalde ya.
Evet, makyajlar da var. Makyajları da kullanabilirsiniz. Yani hediye alacaksınız.
Hediye alıyorum şu anda. Yok burada bir şey yokmuş ya. Şu yağı alayım gideyim.
Diğer diğer tarafta bulunabilir belki.
Belki diğer tarafta görebilirsiniz, bilmiyorum.
Yok burada burada yemek yeri var.
Ha, yemek mi? Tamam.
Hanımefendi, hanımefendi ben sadece şu yılbaşı paketine bir de şu yağı almak istiyorum.
Tabii. Ödeyelim.
Tamam kolay gelsin.
Sağ olun.
Ve bunu hediye paketi yaptırmak istiyorum.
Tamam, yapıyorlar. Yaptılar zaten.
Ay bir saniye, şu cüzdan da çok güzelmiş, onu almak istiyorum.
Tabii.
Bu kadar yeterli hediye ya ona. Çok fazla aldım zaten.
Elif bak, başka bir yere gidelim mi? Şurası neresi?
Oraya gidelim.
Tamam.
Aa.
Burada sanki hediyelerin olduğu bir bölüm vardı. Öyle hatırlıyorum ben.
Herhalde yok.
Yok.
Baksana. Burası kayma yeri.
Meğersem burası değilmiş arkadaşlar. Diğer bölüme gelin.